Şu an oldukça kötü bir durumdayım. Canım sıkıldı dedim bunu videoya çekeyim. Warband oynuyorum. Anlamışsınız zaten. Dedim Rivacheg şehrini kuşatayım. Benim ve ben Vegirleri sevmiyorum. Sarenitleri de sevmiyorum. Dedim bu sevde Vegirlerin içinden geçeyim. altı tane kalelerini aldım adamlarının. Bir tane şeylerini almadım. Dedim bir tane şeylerini alayım. Ordum seksen dokuz kişi, doksan kişi bile değil. Bir tane derebeyim vardı. Bir tanesini tekmeyi bastım. Aramız pek iyi değildi. Ona tekmeyi bastım. Biriyle geldik. Onda yetmiş tane askeri var. Yani toplasanız yüz altmış yüz elli kişi falanız. yüz altmış kişi de, yüz elli de dediniz. yüz elli kişiyiz. Kale üç yüz altmış kişi. Tam kuşatma yapacağım sırada kendisi ipnelik yapıp kaçtı. doksan kişiyle birlikte dalacağız şimdi. Dedim bunu çekeyim ya. Bu dedim özel bir an. Allah. Emekler kastı. Bir saniye sesi açayım şöyle. Ben göremiyorum. Dans. Hadi oğlum hadi. Allah belanızı vermesin. Yürütün hadi hadi hadi. Hmm. Vurma lan. Bok yedik beyler. Muhtemelen kaybedeceğiz. İçimden bir ses öyle diyor. Ordu da dağılacak. Atma cirit. Atma cirit. Atma milleti cirit. Hadi oğlum götürün şu kuleyi. Ben ilk fırsatta kaçarım buradan. Bunlar bizi yer. Hiç denememem bile gerekiyordu muhtemelen. Aha koydu o. Bana yürüyün. Hadi lan. Ordum da çok düzenli değil şu an. İç açıcı değil durum. Nordlar, Rodoklar karışık bayağı. Güzel değil yani. Ok mok yok mu oğlum buralarda? Ok var. Yukarıdan alırız. Yürü yürü. Ben öncelikli olarak şu an okçuları indirmeye çalışacağım indirebildiğim kadar. Okçu var. Deli dehşet vuruyorlar çünkü bizim elemanlar. Mal bunlar. Bunlar mal. Oğlum adam dibinizde lan adam. Adam dibinizde lan. Oğlum vurun adamı ama. Bir, bir okum kaldı zaten. Allah sizin cezanızı vermesin beyler. Ben şunları guardlamaya çalışacağım biraz. Ok var mı üstünüze? Versene ok verin, ok verin. Her yeriniz ok amına koyayım. Geri zekalılar size. Ben elemanları böyle guardlamaya çalışacağım.
Oğlum ya. Keşke ilk baş ben girseydim. Ok atana kadar. Bu salaklarla çok zor. Baksana patır patır dö- döküyorlar bizi ya. Ya oğlum mal mısınız ya? Hadi girin hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sıfır ok. Amına. Hadi içeriden bir yerde ok mok bir şey alayım bari, girin içeriye. Lan benim kılıç nereye gitti? Amına koyayım, kılıç kaynadı arada. Yapacak bir şey yok, kılıç kaynadı arada. Hadi beyler girin hadi. Hadi girin amına koyayım. Ananızı. Aa! Çok çok. Oğlum mal mısınız? Amına koyayım, girsenize. Okçular. Amına koyayım, geride durun. Ya şu dibinde adam. Ya! Oğlum ben de malım ya. Vallahi malım. Çok heyecanlandım. Uzun zamandır hiç kuşatma yapmıyordum. Bayağıdır girmiyordum oyuna. Canın yarısını ben kendim indirdim zaten. Kimse bana vurmadı amına koyayım. Deli deli indirdim canımın yarısını. Şu ciritleri miritleri. Amına koyayım ya. Hadi girin. Ben giremedim ki içeriye. Girsem yarısını indireceğim. Ne olur açın yolu. Ne olur açın yolu. Ben gireyim aradan şöyle. Hadi bakalım girebilirsek. Girebilirsek. Ne olur girin. Ne olur. Araya ben bir gireyim beyler. Bir durun beyler. Beyler durun beyler. Ben bir gireyim ya. Amına koydunuz ortalığını, bitirdiniz bizi ya. Bunlara guardlayacağım ben, mecbur, yapacak bir şey yok. Araya girmeye çalışacağım. Mahvettiniz ortalığı ya. Vallahi. Oğlum ya. Bu, hayatımda yaptığım en boktan kuşatma şu an bu. Kesin kaybettik. yüzde yüz kaybettik. yüzde beş yüz kaybettik. Şu sağımdaki elemanlara vuramıyorum zaten. Oradan kaybediyoruz. Ha, vurun şunları. İndirin şunları. Dur ben bir gireyim ne olur ya. Bak daha geliyorlar. Allah bok yedik. Hayatta çıkamayız biz buradan. Bizi yediler burada. Çıtır çıtır yediler. Ne olur ben bir araya gireyim. Ben bir gireyim. Aa giriyorum. Hadi. Hadi ben bir gireyim. Amına koyayım, ben bir gireyim beyler. Bakayım vurabiliyorum galiba. Sallıyorum. Ha vuruyorum. Ha girdim. Hiç, hiç güzel girmedim ama. Hiç güzel girmedim. Ç- Çekileyim ben bir. Ben gürz kullanamıyorum. Bu gürz verme. Kılıç versene bana. Usta kılıç versene. Mal. Oho. Amına hayvanı. O nasıl balta lan öyle? Allah.
Aa, soktum sonunda içeriye. Salakları soktum içeriye. Ulan vurma. Ok atma. Amına koydum çocuğu. Amına koydum çocuğu. Al. Hayır. Salak gibi öldüm. Oğlum Mount and Blade uzun zaman oynayanlar kuduruyor şu an. yirmi yedi ölü kırk beş yaralı. Ee, bakayım görüşme talep edeyim. Belki teslim olurlar ya. Allah belanızı vermesin.